Bakın Ebu Derda var radıyallahu anh. Bu ümmetin içindeki alimlerden biri. Peygamber Efendimizin yakınlarından. O Ebu Derda Peygamberimizin vefatından sonra insanlar akın akın bunu ziyarete geliyor. Hadis dersi dinlemek için, ondan Kur'an'ın inceliklerini öğrenmek için. Bir gün yine evinin içinde bir sürü insan vardı. Ders almaya gelmişler bundan. Subhanallah. Bir taraftan hadis okutuyor onlara. Ama o misafirlerin bir şey çok dikkatini çekti. Ya baktılar ki Ebu Derda'nın aile halkı hiç ilgilenmiyor ilimle. Onun çocuğu böyle gelip geçiyor, hiç aldırmıyor, ders halkasına bakmıyor. Yani ne ayet dinliyor, ne hadis dinliyor. Ve bunlar çok garipsediler. Ya dedi Ebu, Ebu Derda, o kadar insan senin ziyaretine geliyor. Ama sen aile halkın ilgilenmediği gibi çok vurdum duymaz davranıyor senin bu sözlerine dedi. Bunun hikmeti ne? Sonra Ebu Derda şöyle dedi radıyallahu anh. Dedi ki ben Peygamber Efendimiz'den şöyle işittim diyor. Peygamber Efendimiz'den. Peygamberler konusunda insanların en ilgisiz olanları ve en kaba davrananları onların akrabalarıdır. En kaba ve en ilgisiz davranan onlara. Bunun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor? Ve enzir aşiretekel akrabin. Sen yakın akrabalarını uyar Allah diyor. Yakın akrabalarını Allah bir davetçi diyor ki sen ilk önce yakın akrabalarını uyar. Kur'an-ı Kerim'de Allah peygamberimize diyor ki ilk önce yakın akrabalarını uyar. Evet. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ve sonra Ebu Derda dedi ki alimler aralarından ayrılana kadar insanların alimlere en ilgisiz olanları yine onların aile halkıdır ve onun çevresidir. Yani mum dibine ışık vermez diyorlar ya. O mumda sorun yok. Onun çevresindeki insanlarda sıkıntı var. Mesela ayet aklıma geldi. Zekeriya aleyhisselam diyor ki Rabbi la tezerni fardan. Ey Rabbim beni yalnız bırakma dedi. Beni yalnız bırakma dedi. Çünkü niye? Meryem suresinde de bunu izah ediyor. Diyor ki inni khiftu, Zekeriya aleyhisselam diyor ki inni khiftul mevaliye min vara. Ben akrabalarım için yani benden sonra geleceklerden çok korkuyorum diyor. Her biri dünyacı. Bak peygamber bile bunu diyor Zekeriya aleyhisselam. Biri dünyanın elinden tutmuş, biri ayağından tutmuş, biri dünyanın şurasından tutmuş ve Zekeriya aleyhisselam üzüntüsünü dile getiriyor. Ben ölüp gideceğim, benim bu davamı sürdürecek insanlar kalmayacak diye korkuyorum. Ey Allah'ım dedi, ne olur bana hayırlı bir evlat ver dedi. Hem bana hem Yakup oğullarına mirasçı olsun, varis olsun dedi. Ve sen ona razı ol dedi ya Rabbi. Vec'alhu Rabbi radiya. Ve Rabbimiz ona Yahya aleyhisselamı verdi. Yani ne, ne anlıyoruz buradan? Toplumların içindeki insanlar alimlerin kıymetini bilmiyorlar. Aile halkı onun kıymetini bilmiyor. Akrabalar onun kıymetini bilmiyor. Ama o alim öldüğü zaman onun kıymetini biliyorlar, iş işten geçiyor. Ve bu sefer övünmeye başlıyorlar. Ya o bizim dedemiz vardı, şu kadar Osmanlıca kitap okudu, bu kadar Kur'an okudu, bu kadar hadis okudu diye öldükten sonra onu methetmeye başlıyorlar. Ama onlara zerre kadar bir faydası olmuyor. Yani gerçekten eğer akrabalarımızdan, ailemizden bir alim varsa, İslam'ı bilen biri varsa, dertli biri varsa içimizde hep onunla yan, yanında durmaya çalışalım. Onu arkadaşlık yapalım, onu savunalım, onu müdafaa edelim, onu muhafaza edelim Allah'ın izniyle. Yoksa öldüğü zaman sen onu artık istediğin kadar methet. Artık senin yanından bir kuş gibi uçmuş gitmiş yani sana ne faydası olacak? Allahu Teala içimizdeki alimlerin kıymetini gerçekten bilenlerden bize eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.